Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Earscraft oynuyoruz. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanız yeterli. İyi seyirler. Oyun kastı işte. Oyunu çok iyi. Eğer istedi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini teker teker oynarım. Bu videoya tam tamına beş like yeterli. Evet, beş like. Arkadaşımın kanalını açıklamaya koyacağım. Oradan abone olabilir. Abone olup son videosunu yani Ufuk A nokta yazın. Öyle yapın, kanal ilk beş kişinin kanalına abone olacağım. TikTok kanalımın adını aşağıya koyuyorum, takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar. De. Neyse şimdi iki tane bundan, iki tane bundan, güzel. Ne kadar odun benim için o kadar iyi. Odunlar, odunlar, güzel odunlar. Abone olmayı unutmayın.
Bunları da kırmazsak olmaz. yirmi altı. Hı hı hı. Evi yapmayalım, yapmayalım diyorum da bence yapalım ya. Yok neyse madene inelim. Üf, dayanamayacağım, ev yapıyorum. Ya of, dayanamayacağım, ev yapacağım ben. Yapacak bir şey kalmadı ki, madene diğer bölümde ineceğim. Bari madenin diğer bölümde ineyim. Fırın yapayım da be. Bir, bir otuz iki tane bir stek yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu açtım. Ama yani bu kadar yeter diyeceğim de yok ya, çok karanlık oldu bu arada. Akşam oluyor, naneyi yedik. Akşam oluyor, naneyi yedik diyorum, hala ev yapmıyorum. Nasıl mantık? Aa, acıktı da karakter. Şu açı açım, o yüzden yiyeyim biraz. Koş koş koş. Ben de göremiyorum arkadaşlar, hemen şu fırını yapalım. O hemen ısınsın. Evet. Şu odunları alayım ben de. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanız yeter. Hedefimiz on abone ve beş like. Hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Daha bu videonun editi var.